Sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Modern'in şef küratörü Levent Çalıkoğlu ile beraber İstanbul Modern'in süreli, sürekli ve son dönemde fotoğraf e, sergileri üzerine konuşuyor olacağız. Levent Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, siz hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyidir, sağ olun, hoş geldiniz.
E, Levent Bey, ilk olarak sizin küratörlüğünü üstlenmiş olduğunuz Yeni Yapıtlar, Yeni Ufuklar sergisiyle başlayalım. Bu sergide izleyicilerimizi neler bekliyor?
Şimdi burası İstanbul Modern'in kalıcı koleksiyon katı. Ee, yılda bir kere değiştirmeye özen gösteriyoruz. Esas tabii yani varlığı şu aslında, Türkiye'de modern ve çağdaş sanatın ne olduğunu, yani başlangıcından bugüne geçirdiği dönüşümü düzenli ve kronolojik olarak sunan tek müze İstanbul Modern. Bu koleksiyon katı da bunu temsil ediyor. Yani batılılaşmanın son döneminden başlayıp erken Cumhuriyet, bin dokuz yüz elliler, bin dokuz yüz yetmişler ve son döneme gelesiye kadar Türkiye'de çağdaş sanattaki dönüşümleri izleme şansına sahip izleyici. Ama bu serginin bir özelliği de şudur, bizim bir de uluslararası bir koleksiyonumuz var. Bu koleksiyon e, yılda tabii kendi içerisinde o da bir değişiklik arz ediyor ama her şeyden önemlisi aslında bugün çağdaş sanatta Türkiye'den ve dünyadan sanatçıların buluştuğu bir platform burası. E, çok da önemli isimlerin olduğu bir alan. Yani Thomas Saraceno'dan Olafur Eliasson'a, işte William Kentridge'den Thomas Ruff'a kadar bugün çağdaş sanatın çok yani global çapta da önemli isimlerine yer vermeye çalışıyoruz. E, ama esas önemli kısmı tabii ki burasının kalıcı bir kat olarak işte İstanbul'daki izleyiciye, e, yurt dışından özellikle bizim yüzde otuz otuz beş oranında yabancı ziyaretçimiz var. Onların Türkiye sanatını tanımaları için de çok önemli bir adım, önemli bir platform aslında.
Aynı zamanda sergide e, eserlerin e, gelişim süreçlerini de anlatan politik, kültürel, ekonomik e, ve sosyal çeşitli metinler de yer alıyor. yirminci yüzyıl Türk sanat tarihine ilişkin neler söyleyebilirsiniz peki?
Şimdi bu metinlerin tabii dediğiniz çok doğru. Biz her yapıtın yanında muhakkak bir açıklama koyuyoruz. Yani bu yapıtı üreten kişinin kısa biyografisi, yapıtla ilgili tanımlama, çözümleme, yorumlama ve değerlendirmeler. Bir de onların haricinde tabii bu yapıtlar belirli zamanların e, içerisinden doğuyorlar. Dolayısıyla o zamanları da anlatmak istiyoruz. Duvar metinlerinde bunu görme şansınız var. Özellikle elliler, seksenler, iki binler, bugün çağdaş sanat nasıl düşünüyor, nasıl hareket ediyor? Sanatçılar nelerden etkileniyorlar? Yani beden, kimlik, tarih, iktidar, onlarla olan ilişkileri neler? Dolayısıyla metinlerin varlığı bizim için çok önemli aslında. Öbür taraftan tabii yirminci yüzyıl sanatı hakkında ne söylenir sorusu büyük bir soru. Ee, Biz bir kere bu espasa da sığmıyoruz şüphesiz.
Hı hı.
Çünkü hakikaten çok güçlü, yoğun, öncü ve eleştirel bir üretim var yirminci yüzyıl Türkiye sanatında. E, bu bir kesit tabii ki şüphesiz. Belirli dönemleri temsil eden yapıtlar söz konusu. Ama yine de bütün bu üretimin aslında e, bir seçkisi diye bakmak lazım.
Hı hı.
Bugünkü sahneyi nasıl tarif ediyoruz diye düşünürseniz, e tabii bu ta, bugünkü sahnenin tek bir dili ve tek bir yapısı yok. Çok sanatçı var, çok üretim var. Birbirlerinin içerisine geçen tarihler var, bağımsız hikayeler ve kişisel tarihler var. Takip etmesi kolay olmayan bir tarih bu. Ee, yine de böyle bir platform, böyle bir espas, yani Türkiye'de tek, dolayısıyla sanatçıların da buraya bakışı o doğrultuda.
Hı hı.
Ve sürekli canlı kılmaya çalışıyoruz. Ve şimdiki zaman üretimlerini davet ediyoruz. Ee, farklı medyumların olduğu bir sahne aslında bu. Yani sadece resim ve heykel görmüyorsunuz. Videodan dijital animasyona, işte heykelden fotoğrafa kadar farklı üretimlerin olduğu bir espas. Dolayısıyla bu anlamda da bir zenginlik ve çeşitlilik sunuyor izleyiciye. Eğitsel yönü güçlü tabii. Bunu hani atlamamak lazım. Çünkü bu bilgi aslında bir tür kitap bilgisi. Biz bu kitap bilgisini dünyaya indiriyoruz.
Tabii.
Daha kolay, daha anlaşılabilir, daha müze ziyaretçisi için kavranabilir bir zemin oturtmak istiyoruz. Ee, işte İstanbul Modern on bir Aralık iki bin dörtte açıldı. O günden beri bu alan sürekli kendisini yeniledi, geliştirdi. Bugün önemli bir temsil alanı tahmin ediyorum Türkiye'deki çağdaş sanatı anlamak için.
Aslında Türkiye'deki e, çağdaş sanata ilişkin e, çok da önemli bir İstanbul Modern'in koleksiyonu var. E, resimlerden, heykellerden, enstalasyonlardan ve videolardan oluşan. E, peki İstanbul Modern'in e, kimliği ne şekildedir? Nasıl anlatırsınız? E, bu çerçevede, bu eserleri göz önünde bulundurarak.
Bir kere misyonumuz yani global çapta bir referans ve e, ne diyelim yani bir tür çağdaş sanatta ve modern sanatta global bir marka olmak aslında. Yani müzeler aslında artık böyle düşünüyorlar ve kendilerini konumlama ihtiyaçları da hep buradan doğuyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
E, vizyon dediğimizde ise tabii bunun içerisinde bir sürü alan var. Yani özellikle bizim müze olarak kendi tanımımız şudur. Tabii ki modern ve çağdaş sanatta e, sanat yapıtlarını korumak, sergilemek ve izleyiciyle buluşması için eğitim programları gerçekleştirmek. Türkiye'deki çağdaş sanatın dünyayla iletişimini sağlayacak olan kanalları hayata geçirmek. Çağdaş sanatta bugün dünyadaki öncü ve yenilikçi işleri İstanbul sanat ortamıyla buluşturmak ve tabii ki bunların hepsinin ötesinde İstanbul'da bulunan bir müzenin İstanbul'u temel olarak izleyiciyle yakın bir ilişki kurmasını sağlayacak yolları ve kanalları açmak. Ee, eğitim bunun başlıca ilişkisel alanlarından birisi. Burada her yaştan izleyici, yani çocuktan ailelere yönelik, ailelere kadar farklı sosyal grupları da merkez alan eğitim programları yapıyoruz. Ee, Tabii müze aslında genel yaklaşımıyla baktığımızda aslında bir eğitim alanıdır ve biz bu eğitim meselesinde de bayağı bir yol kat ettik. Hem teknik ve uygulama açısından hem izleyiciyle buluşacak olan kanalları keşfetme ve yönetme açısından hem de İstanbul çok büyük bir sahne, ee, çok ciddi bir nüfus var. Dolayısıyla her bölgeden izleyiciyle buluşabilecek olan yolları bulduk. yedinci yılın sonunda çok çok iyi bir entegrasyon yakaladığımızı düşünüyoruz. Ee, ziyaretçi sayısı çok önemlidir müzelerin kimliklerini tanımlarken.
Evet.
Ee, bizim günlük şu an için ortalama bin beş yüz ziyaretçimiz var. Perşembe günleri ücretsiziz, sekize kadar açığız. Yani iki binin altına hiçbir şekilde düşmez bu rakam. Hafta sonları da iki binin altına hiç düştüğünü görmedik açıkçası. Dolayısıyla izleyici rakamları da bizim bu entegrasyonda ne kadar yani hem çalıştığımızı hem de ne kadar başarılı olduğumuzu göstermesi açısından da bu kriterdir. Şimdi tabii bu kat bütün bu sahneyi taşıyan bir kat ama en nihayetinde e, sürekli canlı, sürekli yeni ve şimdi e, şu an için çağdaş sanattaki dönüşüm nedir sorusunu da hem geçici sergiler hem de fotoğraf sergilerimizle temsil etmeye çalışıyoruz. E, yılda üç geçici sergi yapıyoruz. E, üç tane de fotoğraf sergisi açıyoruz. Bir de bunun haricinde pop-up diye tabir ettiğimiz daha kısa süreli, farklı disiplinlere yer veren, yani mimarlık, grafik sanatları, tasarım, karikatür, yani bu tip alanları da bünyede tutabilecek olan daha kısa süreli, çağdaş, güncel, hızlı hareket eden sergiler düzenliyoruz. Ee, geçici sergiler,
Hatta bu geçici sergilerden biri şu anki Kayıp Cennet. Ondan da e, konuşacağız birazdan.
evet evet Kayıp Cennet işte bitecek, çok az bir süre kaldı.
Hı hı.
Kayıp Cennet şunu yapıyor, ee, bugün çağdaş sanatta doğa ve teknoloji ilişkisi nasıl çalışıyor?
Evet.
Birbirlerinden ne alıyorlar, ne veriyorlar? Bu yeni bir konu değil şüphesiz. Sanat ve doğa ilişkisi ilk günden beri var olan bir konu. Ama biz teknolojiyle birlikte artık doğaya nasıl bakıyoruz ee, ve nasıl bütün bu alanlar birbirlerini etkileyip dönüştürüyor onu göstermek istedik. yirmi bir uluslararası sanatçı var sergide. Ee, dünyanın farklı coğrafyalarından sanatçılar. Ve global olarak baktığımızda da bugün doğayı aslında izliyoruz.
Hı hı.
Yani bütün bu serginin de son belki kapanış cümlesi de bu, bu oldu bence. Doğayı tecrübe edip yani birebir dokunma sürecini biraz bıraktık artık.
Hı hı. Hı hı.
Doğayı hep izleme, tıpkı bir film izlemek gibi, tıpkı bir reklam izlemek gibi, tıpkı bir ne bileyim spor olayını izlemek gibi izliyoruz.
Doğru.
Sergi aslında bu izleme eylemini bize sunuyor ve doğayı nasıl izlediğimize dair yirmi bir tane çok farklı örneği bir araya getiriyor.
Aslında sergi için şöyle de diyorlar, e, doğayı artık dijital olarak izliyoruz ve biz seyrettiğimiz doğa artık teknolojik bir doğa. Sizce de artık doğa teknolojiyle yer değiştirmeye başladı mı?
Öyle. Tam öyle değil şüphesiz. Yani bu bir muhtemelen hani Ee, güçlü bir metafor olarak da kullanılan bir şey.
Tabii.
Hoşumuza da gidiyor kimi zaman. Belki bunu söylemek bilinç altında bir hoşnutluk yaratıyor olabilir. Çünkü en nihayetinde insanoğlu her zaman doğaya hükmetmeye çalışıyor.
Doğru.
Pozitif bir cümle <laughs> belli bir açıdan.
Hı hı.
Ama bütüncül olarak baktığımızda hala böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Çünkü doğadan hiç ummadığımız zamanlarda tokat yiyoruz ve korkuyoruz.
Kesinlikle.
O, o bir şekilde belki bizi tekrar doğaya çağırıyor.
Hı hı.
Ve doğanın ne kadar büyük ve etkili bir güç olduğunu, ne yaparsak yapalım belli bir noktaya kadar e, bizi her zaman yutabilecek bir enerjiye sahip olduğunu hissettiriyor.
Hı hı.
E, geçici sergilerin temel yapısı aslında bu. Yani biz belirli dönemlerde belirli konuları merkez alıyoruz. Örneğin şimdi Paradise Lost'tan sonra açacağımız sergi Hayal ve Hakikat.
Hı.
Türkiye'den modern ve çağdaş kadın sanatçıları bir araya getirdiğimiz bir sergi olacak. Türkiye'de kadın sanatçıların üretimlerinin ilk günden bugüne nasıl ulaştığını, hayal ve hakikat kavramları içerisinde ne ürettiklerini gösteren bir sergi olacak. Ee, yılda üç serginin ikisi bazen uluslararası, kimi zaman ikisi Türkiye'den oluyor. Tamamen İstanbul Modern'in işte sergileri konumlandırırken kendi vizyonuyla hareket etmesinden doğan bir durum. Fotoğraf sergileri ise bir ölçüde hem ana sergilere paralellik taşıyor, ana sergilerin tartışmasına fotoğraf kültürü açısından cevap vermek istiyor. Ama tabii fotoğraf bugün mesela bu son serginin de bize gösterdiği gibi, yani son Kodachrome filmi dediğimiz sergi, ne demek istiyoruz?
Kodakrom.
Aslında fotoğraf öldü, yaşasın fotoğraf demek istiyoruz.
Evet.
Fotoğraf temel anlamda o, yani bir film karesi üzerine düşen o grenler üzerinden, gümüş grenler üzerinden artık çalışmıyor.
Hı hı.
Teknolojiyle çalışıyor. Dolayısıyla teknolojiyle çalışmaya ve teknolojiyi kullanmaya başlayan fotoğraf bugün diğer bütün tekniklerle birlikte üretiyor. Yani fotoğraf sadece temsil alanında değil, video alanında da var, dijital alanda da var, animasyon alanında da var, heykel alanında da var.
Evet.
Dolayısıyla oradaki sergilerin bakışı ve yönelimi biraz bu tarafa doğru ilerledi artık. Ve biz bugün e, muhtemelen bu sergide aslında belki bir tür tarihsel kırılmadır bizim fotoğrafa bakışımızı da gösteren.
Aslında son Kodachrome e, filmi, bu sergiden de biraz bahsedelim. Steve McCurry'yi tanımayanlar için e, kendisi e, ilk kez, hatta dünyada ilk kez Türkiye'de açmış bu sergiyi. Bu çok önemli bir şey. E, dört Eylül'e kadar da devam edecek bir sergiymiş.
Hı hı.
Steve McCurry'ye e, Kodak'ın son filmini e, vermesini, bu şans tanıması hakkında ne düşünüyorsunuz? Steve McCurry nasıl bir fotoğraf sanatçısıdır sizin için? Nasıl yorum yaparsınız?
Ee, bir kere bir belgesel fotoğrafçı olduğunu bilelim.
Hı hı.
Yani bu belgesel fotoğraf kültürü ve tarihi şekil değiştirdi, yapı değiştirdi. Bugün belgesel olan bakışımız ve inancımız da değişti. Ee, hala tabii ki çok etkili, hala gerçeği temsil ettiğini düşünüyoruz. Ee, ama o düşünsel alan Bugün bitiyor bu kesin. Yani belgesel fotoğrafçılık dediğimiz kültürel yapı e, biçim değiştiriyor.
Evet.
Bu değişikliğin içerisinde muhtemelen son isimlerden birisi Steve McCurry.
Evet.
Dolayısıyla hani onun elinde bu son Kodachrome filmiyle birlikte bir kayıt sunuyor olması tabii ki tarihsel bağlamda çok önemli. Bu serginin kültürel boyutu bizim için çok merkezli. Yani sanatsal bir boyut olarak düşünmedik. Bir tarihin kapanışı, bir bilginin sonlanmaya doğru gidişinin sembolüdür aslında. Çok kültürel bir konuşmadır bu.
Evet.
Dolayısıyla kültürel bir cevap olarak algıladık biz Steve McCurry'nin sergisini. Ee, böyle şeyler, böyle şeyler dediğim tabii hani bu düşünsel alan çok ilgi çekici bir alan.
Hı hı.
Bu kesin. Yani insanların bir şeyin bitiyor olduğuna dair olan bir tespiti, sunumu ve istek olarak karşılanma durumu çok merak uyandırıyor.
Kesinlikle.
Çok açık ve sergide inanılmaz ilgi gördü açıkçası.
Hı hı. E, bin dokuz yüz seksen beş yılının National e, Geographic dergisinde bir kapak e, ta yer alan Afgan kızını karelemişti ve bu sayede de üne kavuşmuştu. E, şu anki vizyonuyla bin dokuz yüz seksen beş o dönemki e, hani Afgan kızını karelediği zamanki vizyonu arasında neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi onun temel bir karakteri var ve temel bir yaklaşımı var. O da şu, yani yüzlerin anlattığı hikayeler üzerine aslında fotoğraf kariyerinin temel yaklaşımı da odur.
Hı hı.
Ya yüz yüze diyelim ya da bu face to face dediğimiz durumda çok önemli bir isimdir.
Hı hı.
Açıkçası tabii işin şu tarafına bakalım. Yani kalıcı olan şey kültürün kendisidir.
Tabii.
Yani doğanın kalıcılığı kendine aittir. Biz onu yaşamayacağız. Ee, tercihinde insanoğlunu bağlayan temel durumlardan birisi belirli kültürel sahnelerdeki aktörlerdir.
Hı hı.
Onlara bakışımız ve onların bize bakışıdır. Buna olan inancımızdır. O yüzden ben hani çok şaşırmadım fotoğrafları gördüğümde.
Hı hı.
Çünkü insan yüzü, doğa çok ilginç bir tartışma oldu <laughs> şu an için buralara girmemiz ama insan yüzü doğayı temsil eder. Böyle inanmak lazım belli bir yerden sonra, inanırsanız o başka bir şey de. Dolayısıyla hani o bireysel olanın varlığı bizim kültür olarak kendimize addettiğimiz yaşamın temsili ve sembolüdür. Orada tabii belki yakın dostudur, belki çok sembolik bir kahramandır. En azından hani dünyayı tarif eden önemli kahramanları merkeze almıştır.
Hı hı.
Ama tam tersi olanlar da vardır orada. Hindistan'da herhangi birisi de var o fotoğrafın içerisinde.
Tabii. Doğru.
Temsil ettiği şey insan yüzü. Dolayısıyla hani oradaki bakışı hep o birebirlikte algılamamız lazım. Doğaya bakıp da geçmişi anmak gibi bir e, Nostaljik tutumu tercih etmemiş. Özeti o aslında.
Hı hı.
Yani kültürü temsil eden bedenleri ve yüzleri ve onlara ait olan ne diyelim suret dediğimiz şeyi yakalamaya çalışmış.
Hı hı.
Çok güzel fotoğraflar var aralarında şüphesiz.
Aslında şu şekilde de bir sosyal medya fa- e, faktörü var. E, sosyal paylaşım sitelerinde son Kodachrome filmi sizde olsaydı siz kimleri neleri çekerdiniz diye. E, tabii dünyada ilk kez hani İstanbul Modern'de bu şekilde bir serginin olması e, ayrı bir belki talep e, doğuruyordur size. Peki Türk halkının e, bu sergiye e, bakış açısı nasıl? Hiç bu konuda?
Yoğun, çok ilgili. Yani bu, bunu biraz önce söylemeye çalıştım.
Hı hı.
Yani bu tip şeyler her zaman kamuoyunun merak ve ilgi alanına girer.
Hı hı.
Yani bir şeyin sonlanıyor olması, son temsiller. Yani bu sadece Türkiye için değil, dünyada da açıldığı zaman çok ilgi görecek bir sergidir.
Kesinlikle.
Çünkü en nihayetinde insanlar biten bir zamana ve onu temsil eden bir fotoğrafa bakarlar, merak ederler.
Hı hı.
Yani neyin bittiğini de görmek açısından merak ederler. E şimdi isim tabii çok popüler bir isim. Dolayısıyla hani serginin ilgisi inanılmaz. Yani müthiş bir izleyici var. Biz ortalama izleyici rakamımızın üzerine çıktık. Sergi açıldı. bir Ağustos'ta açıldı sergi. iki Ağustos'tan itibaren ortalama izleyicinin neredeyse iki katı izleyicimiz var. E, tabii serginin çok iyi duyurulmasında da çok büyük bir etken. Çok açık. Yani hem medyada hem televizyonda sürekli hareket eden Steve McCurry ile birlikte İstanbul Modern'e referans veren bir sürü tanıtım var.
Hı hı.
Dolayısıyla onun da çok büyük etkisinin olduğuna inanıyorum açıkçası.
Bir diğer fotoğraf serginiz daha var, Lale Tara'nın. E, o da aynı şekilde dört Eylül'e kadar e, sürecek tahmin ediyorum. E, bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Bir anne ve çocuk teması işlenmiş. E, Lale Tara daha çok e, seri fotoğraflar e, gerçekleştiriyor. E, kendisini bilmeyenler, tanımayanlar için ayrıyeten şu anki e, sergide bulunan fotoğraflar için neler söyleyebilirsiniz?
Ee, son dönemin çok önemli fotoğrafçılarından birisi Lale Tara. Ee, dediğiniz gibi seriler aslında düşünsel kompartımanlar halinde ilerleyen bir, bir konsepti var. Bir alana bakıyor ve o alanı çoğaltmaya çalışıyor. Bu alan evet tabii çok tipik anne çocuk gibi görünüyor ama bu anne çocuk imgesi hem ikon hem sanat tarihsel referans hem çok insani ve duygusal bir şey. Dolayısıyla izleyicinin kendisini rahatlıkla hani konumlayabileceği imgeler üzerine kurulu. Ee, ama tabii o kadar da adından ortaya çıktığı gibi yani masum imgeler değil bunlar.
Hı hı.
Çünkü kodladığımız imgeler var. Yani anne ve çocuk ilişkisi çok tipik bir görselliktir ama sanat bunu kodlamıştır ve bize bir bellek bırakmıştır.
Hı hı.
Onu da düşünüyor ve bu bellek içerisinde kadın kim, çocuk kim? Bu ikisi yan yana geldiğimizde o belleklerde yer alan o nazik duygusal ilişki var mı? Var peki ama bu duygusal ilişki etrafındaki Şartlardan, oluşumlardan ve çevresel faktörlerden ne kadar etkileniyor? Ee, hem kutsayıcı fotoğraflar bunlar, hem de biraz tedirgin edici. Yani izleyicinin o güvenilmez, e, yabancılaştırıcı efektle buluşmasını e, başlatan fotoğraflar. Çok yakın hissediyorsunuz ama bir, bir o kadar da sizi itebilecek güçteler ve rahatsız ediciler bir yerden sonra. Ee, çok etkililer ama tabii, yani duygusu da çok etkili ve bakış olarak size yepyeni bir sahneleme sunuyor. Çok da ilgi gördüğünü düşünüyoruz serginin. Ee, hem bir de genç jenerasyon diyebiliriz Lale'ye. Ee, genç jenerasyondan bir fotoğrafçının sergisine yer vermiş olmak da e, bizim için tabii ki çok büyük bir mutluluk. Fotoğraf bölümümüzde de yine e, hayal ve hakikate paralel bir kadın fotoğrafçılar sergimiz olacak.
Hmm.
Tekinsiz Karşılaşmalar.
Türkiye'den yine.
Türkiye'den altı son on yıldır üretimde bulunan genç jenerasyon diyeceğimiz fotoğrafı kullanan sanatçılar bunlar. Yani kimisi gerçekten sadece fotoğrafı fotoğraf olarak kullanıyor. Kimisi çağdaş sanatta fotoğrafı bir araç olarak görüp yeni bir ifade alanına dönüştürebilecek uygulamalar olarak kabul ediyor. Onun da bu hayal ve hakikatle paralel açılacağını söyleyebiliriz. İkisi de aynı anda işte bizim hayal ve hakikatte yetmiş beş kadın sanatçı var. Tekinsiz Karşılaşmalarda altı kadın sanatçı var. Yani on beş Eylül'den itibaren müzede işte seksen bir kadın sanatçının üretimi olacak.
Levent Bey, teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.
Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.